Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün birlikte aşure yapacağız arkadaşlar. Aşureyi başlarken arkadaşlar önce dövmemize yarma veya buğday deniliyor. Yöre yöre ismi değişiyor arkadaşlar. Benim aşurelik buğdayım 2,5 su bardağı, klasik evde kullandığımız su bardağı ölçüsüyle 2,5 su bardağı buğdayımı ayıkladım, yıkadım, tencereme koydum. Ilık suyu ilave ettim. 5 dakika kaynattım. Altını kapattım. Sabaha kadar bekledi arkadaşlar. Daha sonra ve böyle yaptığımız zaman arkadaşlar sabahleyin kalktığımda biraz ılık su ilave ettim ve kaşın arkasıyla tahta kaşığın bunu açtım arkadaşlar. Çünkü koyulaşmıştı, suyunu tamamen çekmişti. Ve şu anda özlü arkadaşlar. Nişasta falan koymanıza gerek yok. Bu ıslandı. Kaynamış suyunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, kaynamış suyunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Ve ocağıma alıyorum pişmesi için. Evet, buğdayım kaynamaya başladı. Sık sık karıştırarak pişmesini sağlayın arkadaşlar. Dibini alabilir. Aşurenin içine ilave edeceğim diğer malzemeler: 1 su bardağı kuru fasulye akşamdan ıslattım. Sabah haşladım, hazır. 1 su bardağı nohut akşamdan ıslattım. Sabah haşladım, hazır. 1 su bardağı kuru üzüm yıkadım, ıslattım. 15 dakika kadar ıslattım. Suyunu süzdürdüm. 1 su bardağı kayısı yıkadım, ıslattım. 6 adet kuru incir yıkadım, ıslattım arkadaşlar. Bunların ıslatmamın amacı kendine has renkleri çıkıyor arkadaşlar. O renklerde aşurenin rengini bozuyor diye sularını da süzdürdüm. Hazırlar şu anda. 1 su bardağı ceviz, üzerini süslemek için kullanacağım. Tarçınım var, üzerini süslemek için. 2 adet elma arkadaşlar. 5,5 su bardağı da şekerim var.
Buğdayım pişti. Diğer malzemeleri ilave ediyorum. Nohutunu, fasulyesini, elmayı, kuru üzümü ilave ettim. Üzerine kaynamış suyum her zaman hazır bekleyecek arkadaşlar. Unutmayın. Suyunu çektikçe kaynamış su ilave edin. Aşurenizin tadı bozulmasın. 10 dakika birlikte kaynasınlar. Diğer malzemeleri ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi kayısısını ilave ediyorum. 5 dakika kadar da kayısıyla piştikten sonra indirmeye yakın incirini, şekerini ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, aşuremin özünü görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda bakın suyuna, bu kadar özlü ki. Özleştikçe dibine alma tehlikesi artıyor arkadaşlar. Sürekli karıştırın. Dibine aldığı zaman, yani tencerenin dibi yandığı zaman aşuremizin tadı tamamen bozulur. 5,5 su bardağı şeker ilave ediyorum. Tencerem benim 10 litrelik. Bilginiz olsun. Bir 10 dakika daha şekerle kaynasın arkadaşlar. İndirmeye yakın incirini ilave edeceğim. Evet, en sonuna inciri bırakmıştım. İncirini de ilave ediyorum. Evet, aşurem pişti. Altını kapatacağım. Suyu, kıvamı, özü çok güzel oldu arkadaşlar. Rengi falan tam istediğim gibi oldu. Evet arkadaşlar, aşuremin son hali. Umarım memnun kalarak izlemişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur İlk yapacak arkadaşlara. Evlerinizde huzur, sofralarınızda bereket eksik olmasın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.